Herzlich willkommen in unserem Deutschunterricht. on ikinci sınıfın Almanca dersine hoş geldiniz. Bildiğiniz üzere arkadaşlar yedinci ünitedeyiz. Burada da Länder und Städte yani ülkeler ve şehirleri adı başlığı altında konumuzu ele alacağız arkadaşlar bu ünitede. Ve burada da hangi ülkeler var? Gezenler hangi ülkeleri görmüşler? İşte biz nereye gittik, geldik, gördük onları falan bizlere bu konuda e, bahsediliyor. Burada ilk olarak arkadaşlar konuyu atladığımızda, sayfayı atladığımızda burada bir dinleme metni var. Bir dinleyeceğiz. Nereye gidilmiş, hangi ülkeler bu görsellerdeki, onları bir işaretleyeceğiz. Ondan sonra devam yapacağız arkadaşlar.
Länder und Städte. Die Sehenswürdigkeiten auf der Welt.
Hallo, ich heiße Heike. Mein Hobby ist Reisen. Ich bin neugierig auf die historischen Werke. Im vorigen Sommer war ich in Brasilien und habe dort viele Städte gesehen. In diesem Sommer habe ich eine Europatour gemacht. Zuerst bin ich nach Spanien gefahren und habe viele historische Werke gesehen. Besonders war Alhambra Palast bei Granada sehenswert. In Spanien ist auch der Flamenco sehr berühmt. Dann bin ich nach Frankreich gefahren. Dort bin ich eine Woche geblieben. In Paris habe ich auf dem Eiffelturm viele Fotos gemacht. Danach bin ich nach Italien gereist. Da habe ich den Pisaturm gesehen und regionale Gerichte gegessen. Von dort bin ich nach Bosnien-Herzegowina gefahren. Die Brücke von Mostar hat mir sehr gefallen. Diese Brücke ist das Wahrzeichen von Bosnien-Herzegowina. Zum Schluss bin ich nach Albanien gefahren. Die Steinhäuser von Gjirokastra und albanische Trileçe waren wunderschön. Ich habe viel Spaß gehabt. Nächstes Jahr will ich in die Türkei reisen. Dort möchte ich Kappadokien und das Ihlara-Tal sehen.
Dinlemeyi yaptık ve tabii ki bunları eşleştirdik de arkadaşlar böylelikle. Ve şimdi de hemen ne yapıyoruz? Devam sayfaya ilerliyoruz. Sayfa yetmiş ikide Deutsch macht Spaß kitabındayız arkadaşlar. Die Weltkarte yani dünya haritası diye bu da başlık olarak geçiyor. Ve burada da önümüzdeki paragraf kızın az önce bize anlattığı konuydu. Tabii ki biz bunu şimdi Almanca okumamıza gerek değil. Ben burada arkadaşlar direkt hemen te- Türkçe tercümesini yapacağım. Ee, burada arkadaşlar ilk olarak şu tarafta ne diyor? İşte adının Heike olduğunu ve hobisinin seyahat etmek olduğunu söylüyor. Kendisinin e, tarihsel yapıtlara çok meraklı olduğunu, yani neugierig burada arkadaşlar meraklı anlamına geliyor. Hani tarihsel yapıtlara çok meraklıymış.
Burada da arkadaşlar bir önceki yaz Brezilya'ya gittiğini ve orada çok fazla şehirleri gezdiğini söylüyor bize. Vorige Sommer yani bir önceki yaz diye bize söylüyor burada. Burada arkadaşlar in diesem Sommer habe ich eine Europa-Tour gemacht. Burada da arkadaşlar hani e, bu yaz Avrupa turu yaptığını, ilk olarak İspanya'ya gittiğini, yani gefahren, bu da arkadaşlar gefahren derken yani hani arabayla gittiğini bu da bahsediyor. Uçakla gitmemiş. Arabayla İspanya'ya gitmiş. Oradaki tarihsel yapıtları görmüş. En çok da e, Alhambra, Palast bei Granada yani Granada'daki Alhambra Sarayı'nın görülmeye değer olduğunu söylüyor. İspanya'da e, flamenco'nun çok meşhur olduğunu, burada arkadaşlar flamenco'nun çok meşhur olduğunu söylüyor. Oradan Fransa'ya arabayla geçiş yaptığını ya da işte trendir bir şeydi bilmiyorum ama burada tabii ki gefahren derken arkadaşlar yani kesinlikle uçakla değil yürüyerekle de değil, kesinlikle hani bir araçla gittiğini burada bize hep belli ediyor kendisi. İşte Fransa'ya gitmiş. Fransa'da bir hafta kalmış. Paris'te Eiffel Kulesi'nde çok fazla fotoğraf çekmiş. Oradan da İtalya'ya seyahat etmiş. Burada İtalya'ya seyahat ettikten sonra orada da arkadaşlar Pisa Tuğumu yani Pisa Kulesi'nin gördüğünü ve yöresel tatları yani yöresel yemekleri yediğini e, ve onlara hani tadına baktığını söylüyor. Oradan da Bosna Herzegovina yani Bosna'ya e, geçiş yaptığını, oradaki yani Bosna'nın meşhur e, Mostar e, köprüsünü gördüğünü ve çok beğendiğini söylüyor burada. Tabii ki de bu köprünün de Bosna'nın sembolleri olduğunu söylüyor. Hani direkt ilk olarak sembol olarak göze bilinen olduğunu söylüyor. Daha sonra da arkadaşlar son olarak da Arnavutluğa gittiğini ve oradaki taş evlerin yani Ergiri'deki taş evlerini çok beğendiğini ve Arnavut Traliçesi'nin de e, harika olduğunu söylüyor. Bunların e, yani bu seyahatin ona çok e, eğlenceli olduğunu söylüyor. Hani çok eğlenceli geçtiğini ve tabii ki de seneye, yani bu da arkadaşlar nächstes Jahr diyor. Seneye Türkiye'ye seyahat etmek istediğini ve orada da Kapadokya'yı görmek istediğini bize söylüyor arkadaşlar. Şimdi hemen devam bakarsak arkadaşlar C, B diyor burada arkadaşlar bu B bölümünde. Lesen Sie den Text noch einmal, bilden Sie die Fragesätze mit den Fragepronomen wer, wo, was, wann, wohin und beantworten Sie. Burada arkadaşlar direkt bize hani metni tekrar okuyun, sorular sorun ve soru sorarken de soru sözcüklerini kullanın diyor. Yani burada işte wer kim, wo nerede, was ne, wann ne zaman, wohin nereye diye. Ben burada birkaç tane örnek verdim arkadaşlar. Wer war vorige Sommer in Brasilien? Kim daha önceki yaz Brezilya'daydı? Heike war vorige Sommer in Brasilien. Yani Heike'nin bir önceki yaz Brezilya'da olduğunu söylüyoruz.
Wer ist neugierig auf die historische Werke? Kim e, tarihsel yapıtlara meraklı? Heike ist neugierig auf die Werke. Yani Heike'nin yapıtlara meraklı olduğunu burada söylüyoruz. Wo war sie überall? Şimdiye kadar nereye gitmiş kendisi? Sie war in Spanien, Frankreich, Italien, Bosnien-Herzegowina, Albanien, Brasilien. Yani şimdiye kadar İspanya, Fransa, İtalya, Bosna, Arnavutluk ve e, Brezilya'ya gittiğini söylüyoruz. Wo hat sie Alhambra gesehen? Yani e, Alhambra'yı nerede gördü diye soruyoruz. Sie hat es in Spanien gesehen. İspanya'da gördüğünü. Was war in Spanien besonders sehenswert? Mesela İspanya'da görülmeye değer ne vardı? Burada söylediğimizde Alhambra, yani Alhambra Sarayı'nı bize söylüyordu değil mi? Hani çok görülmeye değer olduğunu. Daha sonra arkadaşlar was hat ihr sehr gefallen? On, yani o neyi çok beğenmiş? Die Brücke von Mostar hat ihr sehr gefallen. Yani metni okuduğumuzda arkadaşlar burada Mostar e, Köprüsü'nün onun çok hoşuna gittiğini söylüyor. Wann hat sie Europatour gemacht? Avrupa turu ne zaman yaptı? Sie hatte in diesem Sommer Europatour gemacht. Yani o bu yaz Avrupa turu yaptı. Wohin will sie nächstes Jahr reisen? Yani bu yaz nereye seyahat etmek istiyor? Pardon, gelecek yaz nereye seyahat etmek istiyor? Sie will nächstes Jahr in die Türkei reisen. Yani seneye yazın Türkiye'ye seyahat etmek istediğini bize kısaca söylüyor arkadaşlar. Cümlenin sonundaydı paragrafın. Şimdi burada da arkadaşlar bize direkt e, yönleri bize gösteriyorlar. Norden, Kuzey, Osten, Doğu, Süden, Güney, Westen de batı oluyor arkadaşlar. Tabii ki İngilizce'de de zaten biliyorsunuz. Burada da tabii ki A, B, C, D, E, F, G diye sıralanmış. Bunları yapmamızı istiyor. Ama merkez olarak bizi nereye almış arkadaşlar? Die Schweiz. Die Schweiz ne oluyor arkadaşlar? İsviçre oluyor. Yani İsviçre'nin etrafından bize doğu batı yönlerini soracak. İlk olarak Italien liegt. İtalya e, İsviçre'nin neresinde kalıyor? Bakarsak arkadaşlar burada direkt A diye yazmışlar. O zaman ne oluyor tabii? Im Südosten von der Schweiz. Yani İsviçre'ye göre e, burada arkadaşlar Südost, Güneydoğu bölgesinde kaldığını İtalya'nın onun için söylüyor. Daha sonra arkadaşlar bakalım. B. England liegt. Yani im Nordwesten von der Schweiz. Yani burada arkadaşlar İngiltere'nin İsveç'in e, kuzey batı bölgesinde olduğunu, yani böyle kaldığını bize gösteriyor. Şimdi im Südwesten von der Schweiz. Bu da Südwest. Yani Südwest derken e, doğu batı bölgesinde ne olabilir İsviçre'nin arkadaşlar? Şimdi hemen bakalım neresi kalıyormuş. Tabii ki de İspanya arkadaşlar. İspanya direkt bunun Bu bölgesinde kaldığını bize gösteriyor. Daha sonra devam ilerlediğimizde im Südosten von der Schweiz. Südosten yani Güneydoğu diye bize gösteriyor arkadaşlar. Bu da Güneydoğu bölgesinde kalıyor diye gösteriyor. Burada da arkadaşlar tabii ki Bosna Herzegovina bu tarafta kalıyor çünkü aynı şekilde. Im Süden von der Schweiz. Burada da arkadaşlar yani direkt güneyde, İsviçre'nin güneyinde kaldığını söylüyor. Burası tabii ki ne oluyor arkadaşlar? Haritada bakarsak direkt arkadaşlar burada Malta diyebiliriz. Im Westen von der Schweiz yani batı bölgesinde kaldığını, İsviçre'nin İsviçre'nin işte batısında kaldığını burada söylüyor. Orası tabii ki neresi arkadaşlar? Fransa. Frankreich liegt im Westen von der Schweiz diyebiliriz. Ve en sonunda arkadaşlar im Norden von der Schweiz yani İsviçre'nin kuzeyinde olan bölge hangisi? Tabii ki de Almanya. Deutschland liegt im Norden von der Schweiz diye burada arkadaşlar bunu da böyle söyleyebiliyoruz. Bu kadar da arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Tschüss.